Yaşasın Cumhuriyet kafirler rahat yaşıyor. Bu dinsizler diye şerattan Müslümanların yaşlarına dönmelerinden rahatsız biliyor musun? Bu mesaj sebebini size söyleyeyim. İslam'da cebir yok deniyor ya, İslam'ın haricindekilere cebir yok. İslam'da cebir olmasaydı Müslümanlar için, İslam fıkhında ukubat diye bir bahis olmazdı. Ukubat nedir biliyor musun? Müslümanın İslamiyeti ihlaline verilen cezaların hukuktaki kısmıdır. Bir adam ben Müslümanım diyor da, mazereti zamazan günü sigara tüttürürse yetmiş sapa yer. Cebir varmış demek. Çünkü Müslümansan samimi Müslüman ol. Ben Müslümanım deyip de gavur gibi yaşama hürriyeti İslam'da yok. De. Peki ben gavurum sana karışma. İçki, sünayet ne yaparsan yap. Osmanlı zamanı meyhane vardı zünniler için. Lak girerdi. Bakar orada bir Müslüman buldu mu dışarı çıkar yetmiş sopa atardı. Demek ki cebir var. Ha korktukları budu. İslamiyet kamil bir surette geriye geldiği gün bunlara denecek ki ya Müslüman gibi yaşayacaksın ya kafir bir nilan.